Allah seni bildiği gibi yapsın Naci. At yarışı kazandım deyince ben de bir şey zannettim. Tuttura tuttura üçlü ganyan mı tutturdun? Hükümet gibi kadını bir taksiye bindirecek param bile yok. Yazıklar olsun.
Ya niye öyle diyorsun Medyam ya? Ya sen yeter ki iste. Bak sen iste, ben seni istediğin an sırtımda bile taşırım ya.
Hala konuşuyor ya. Ha, dur bir dakika. Evet, taşı beni sırtında.
Nasıl yani ya? Ha, bildiğin sırtımda mı?
Evet, beni eve kadar sırtında taşıyacaksın.
Ev derken Ayşegül'le Can'ın evi mi?
Senin evin değil herhalde.
Ya o şeyin şeyinde ya. Yani, yani şey orası şehir dışında ya.
Merak etme, hiçbir şey olmaz. Beygirleri izleye izleye beygir gibi olmuşsundur zaten. Hadi taşıyor musun, taşımıyor musun?
Tamam ya kızma ya kızma. Tamam taşıyacağım.
Tut.
Taşıyacağım tamam ya. Hazır mısın?
Hadi yürü. Ay bu ne böyle be? Rahvan rahvan. Dört nalası yok mu bunun?
Var minik kuşum var. Galoptan çıkın.